Havva validemiz kaburga kemiğinden yaratılmıştı değil mi? Onun vatanı ne o zaman? Adem Aleyhisselam değil mi? Sevgiler, hani kadının erkeğe muhabbeti, erkeğin kadına muhabbeti var ya. Sevgi bakımından başka bir sevgiye benzetmek gerekirse bu vatan sevgisine benzer. Çünkü ana vatanı Adem Aleyhisselam ya. O yüzden dişiler size bakarken hani sizinle ilgilenirken şuna bakarlar. Üzeri yeşil mi? Hani vatan olarak tercih etmek için bakarlar. Ben bu toprak parçası üzerinde yaşar mıyım? Bakışıdır onun bakışı. O yüzden şey sorarlar ya, evin var mı? Araban var mı? Hani dolarım var mı? Markım var mı? Euro, mark. Oo, seviyeye bak. Euro'm var mı? Sormasının şeyi bu. Daha Euro bölgesi kurulmadan evvelki şeyler. He he seviyeye bak. Mark dedim ya. Kadının erkeğe bakışı tamamen vatan sevgisine benzer. O yüzden seni seçmediyse vatan olarak hani bakar, hani bir kezban lafı vardır ya, bir erkeği bir kadını 100 erkek ister bir erkek alır. Tercih ediyor. O olmaz. Onun şuyu var, bunun buyu var. Seçenekler dahi zamanda çok fazla ya. Her taraf şey. Ama erkeğin kadına sevgisi nasıldır? Yani kadın niye senin parana, puluna, malına, mülküne bakıyor? İlk başta. Çünkü seni vatan olarak seçmek için düşünüyor. Onun kadının erkeğe sevgisi vatan sevgisidir. Bu arada vatan sevgisi düşük vatan sevgisine benzer. Bu arada vatan sevgisi düşük bir sevgi midir? Bizim Türkler hani özellikle çok iyi biliriz. Hani bir karış toprak vermemek için kaç tane şehit veriyoruz değil mi? Vatan sevgisi de kuvvetli bir sevgidir bu arada. Ama önce seni vatanı kabul etmesi gerekir dişinin. Çoğu zaman dişiler vatanı kabul etmediği için sıkıntı çıkar.